Buna göre yapılan çalışmalarda öğrencilerin oluşturduğu D N A modellerinden hangisi onarılamaz? Selim öğretmen öğrencilerinden sınav öncesi hazırlık olarak D N A'daki hatalarla ilgili çalışma yapmalarını ve bu çalışma sonucunda D N A modeli oluşturmalarını istemiştir. Çalışma için gerekli bilgileri aşağıda vermiştir. Evet, e, bize verilen bu bilgilere göre bakalım, tek zincirde eksik nükleotit varsa D N A kendini onarabilir. Bakın burada e, bir eksiklik var arkadaşlar. Dolayısıyla e, burada onarabiliyor. Karşılıklı iki zincirde eksik nükleotit varsa D N A kendisini onaramaz. Hem burada hem de burada olduğu için onaramıyor. Karşılıklı eşleşmelerde yanlış eşleşme olursa D N A kendini onarabilir demiş. Yine burada bakın e, e, guanin karşısında e, adenin verilmiş arkadaşlar. Guanin karşısında sitonin olması gerekiyor. Dolayısıyla yanlış verilmiş ama onarabilir. Buna göre bakalım. A seçeneğinde e, guanin karşısında timin verilmiş. Yanlış. Dolayısıyla yanlış eşleşme onarabilir. E, A seçeneği onarılabilir. E, B seçeneğine baktığımız zaman e, eksik nükleotit var arkadaşlar. Dolayısıyla eksik nükleotit de e, onarılabilir de. E, C seçeneğine baktığımızda yine eksik e, nükleotit var, onarılabilir. D seçeneğine baktığımızda arkadaşlar e, karşılıklı eşleşmelerde iki zincirde de eksik nükleotit var. Yani hem burada eksik hem de burada eksik. Dolayısıyla onarılamaz. O halde doğru cevabımız D seçeneğidir.